E, ama burada yatırımcılar A B D tarafında illaki hisse mi olsun diye bir soru sorarlarsa e, A B D bonolarına yatırım yapabilecekleri E T F'ler de var. Yani ilk bir yıl var, ilk bir yılı kapsayan E T F var, iki yıllık bonolara yatırım yapan E T F var, beş yıllık bonolara yatırım yapan E T F var, yirmi yıllık bonolara yatırım yapan E T F var. A B D tarafında eğer e, faiz düşündüğümüz gibi belli bir tempoda aşağı gelirse iki beş yıl arasında yatırım yapan E T F'lerde e, yatırımcılar sermaye kazancı, anlamlı bir sermaye kazancı da elde edebilirler bu arada. Yani çünkü faizin gelmesiyle beraber verim eğrisi aşağı kayacağı için orada faiz kadar değil, faizden daha çok para kazanacaklar. Ha burada terste kalıp e, nasıl para kaybedebilirler? Eğer bahsettiğim çatışma olursa. Eğer İsrail gider İran'ın rafinerilerini bombalarsa o zaman petrolde muhtemelen biz on beş yirmi dolarlık bir sıçrama görürüz. E, bu da bütün planları bence tüm dünyada alt üst eder diye söylüyorum. Umarım olmaz. Umarım olmaz diye.
Ee, bizim sıkı takipçilerimizden bir arkadaşımız demiş ki kurda hareket yok ama dolar bazlı aldığım mala dolar bazında zam yapılıyor toptancım demiş. Hakikaten bu çok fazla karşımıza çıkıyor.
Maalesef. Maalesef. Yani biz şeyi kaybettik. Bunun iki sebebi var. Bir, bu şekilde hızlı para kazanabileceğini anladı bazı bazı tüccarlar. Bu bence söylenecek bir şey değil ama karaktersizce bir davranış.
Hı hı.
E, ticaretten çok stoktan para kazanıp stokçuluktan zenginleşen bu ülkede çok insan oldu. E, bu maalesef üzücü bir gerçek. E, ikincisi e, belirsizlik. Hala insanlar şunu bilmiyorlar. Bunu çok şey söylüyorum. E, e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. E, çok iş insanıyla toplantı yapıyorum. Hala acaba e, işte yılbaşında asgari ücrete yüzde kırk zam gelir mi diye soruyorlar. Kafalarında böyle sorular var. Şimdi asgari ücrete yüzde kırk zam geldiği anda biz bambaşka bir boyuta geçiyoruz. Ne demek istiyorum? Bugün pek çok iş adamının, yani yatırımcılarımız da bunu bilsin, duysun. Şimdi dövizle mal satıyor iş adamı, yurt dışında mal satıyor. Şimdi döviz yukarı gitmiyor. E, yurt dışında talep az ve adamın T L cinsinden maliyeti korkunç artmış durumda.
Hı hı.
Yani bütün mavi yakasına, beyaz yakasına zaten minimum bu civarlarda zam yapmak zorunda. E, dolar gitmiyor yukarı. Adamın marjı daralıyor, daralıyor, daralıyor. Dolayısıyla dolar cinsinden adam zam yapmak zorunda kalıyor. E, bir de bu, bu açıdan bakmak lazım. Evet, döviz yukarı gitmiyor ama maliyetinin içerisinde özellikle dövizden para kazanıyorsa e, maliyetin içerisindeki T L kalemler o şekilde yukarı gitti ki pek çok iş insanı bu konuda çok şikayetçi, haklılar. E, burada diyecek hiçbir şey yok. Ben de onlara bir şey diyemiyorum. E, sadece şunu diyebiliyorsun. E, umarım geçtiğimiz iki senede iyi kazandınız. E, çünkü geçtiğimiz iki senede iyi kazandılar.
<chuckles>
Yani bu da bir gerçek. E, onu iyi değerlendirdilerse bu dönem onlar için artık birazcık tasarruf edip e, daha az para kazanma, hatta bir miktar para kaybetme dönemi.
Doğru.
Bunu bilançolardan zaten görüyoruz. Benim söylememe gerek yok.
Peki, yine bizim sıkı takipçilerimizden Caner Bey demiş ki iki bin yirmi beşte enflasyon muhasebesi iptal mi olacak acaba? Olursa çok olumlu etkiler borsayı demiş.
Ya şimdi e, enflasyon muhasebesi, muhasebesi iptal olur mu? O benim gerçekten bilmediğim bir şey.
Hı.
Ama e, Caner Bey'di galiba, değil mi? Caner Bey şunu söyleyebilirim. Caner Bey, e, zaten önümüzdeki yılın muhtemelen bir son çeyreğinde enflasyon muhasebesinin etkilerinin gittikçe azaldığı bir şey göreceğiz. Yani enflasyon muhasebesi bu kadar kafa karıştırmayacak. Çünkü enflasyon korkunç bir boyutta olduğu için kafa karıştırıyor.